Evet, yeniden merhabalar. Sorular serisi devam ediyor. yedi. Portal hipertansiyona bağlı asiti olan bir hasta tedavinin birinci basamağında ne yapılmalıdır? Tuz kısıtlaması. Sıvı kısıtlamasına gerek var mı? Hayır. Serum sodyumu yüz yirminin altına düşmedikçe sıvı kısıtlamasına gerek yok. Asitte steroid tedavisinin yeri yok. Spironolakton tuz kısıtlamasından sonra yapılır. Geniş volümlü parasentez de tens asiti olan hastalara yapılır. Aşağıdakilerden hangisi presinüzoidal intrahepatik portal hipertansiyonun nedenidir? Bakalım. Yine o notlara bakarsanız bu slaytı orada göreceksiniz. Portal hipertansiyon prehepatik, hepatik veya intrahepatik ve posthepatik olarak üçe ayrılır. Bize sorduğu prehepatik, prehepatik, e, intrahepatik, presinüzoidal. İntrahepatik, presinüzoidal nedenler şistozomiyazis, sarkoidozis, konjenital hepatik fibrozis, idiopatik portal hipertansiyon. Şistozomiyazis. Budd-Chiari post hepatik nedendir. Alkolik, alkolik siroz intrahepatik sinüzoidal nedendir. Primer sklerozan kolanjit, o da intrahepatik sinüzoidal bir nedendir. Otoimmün hepatit, o da intrahepatik sinüzoidal bir portal hipertansiyon nedenidir. Çocukluk çağında aşağıdakilerden hangisi post sinüzoidal portal hipertansiyon nedenidir? Viral hepatitler hayır, alfa bir antitripsin hayır, Wilson hastalığı hayır, siroz hayır. Bunların hepsi intrahepatik sinüzoidal Budd-Chiari sendromu portal hipertansiyonun postsinüzoidal nedenini oluşturur. Aşağıdakilerden hangisi postsinüzoidal portal hipertansiyona neden olur? Konjenital hepatik fibroz, siroz, portal ven trombozu prehepatik, siroz intrahepatik sinüzoidal, şistozomiyazis intrahepatik pre-sinüzoidal, veno-oklüsif hastalık cevabı. Kronik viral hepatite bağlı karaciğer yetmezliği tanısıyla izlenen hasta ani bulantı, bol, bol miktarda kan içeren kusma var. Fizik muayenede asit ve splenomegali saptanıyor. Nabız yüz yirmi. Bu hastada gastrointestinal kanamanın en sık, en olası nedeni nedir? Portal hipertansiyon tarif ediyor bize hasta. Dolayısıyla cevap portal hipertansiyon. Bu hastanın kanama yerini belirlemede özofagogastroduodenoskopi yapılmalı.
elli dokuz yaşında kadın hasta bir gün önce başlayan giderek şiddetlenen ve ağırlıklı olarak sağ skapula altına yayılan karın ağrısı, bulantı, kusma şikayetleri. Laboratuvarda lökosit on beş bin, glukozu yüz doksan yedi, amilazı üç yüz, L D H'ı üç yüz on iki, A S T üç yüz elli. Bu hasta için en olası tanı aşağıdakilerden hangisidir? Tanı akut kolesistit. Önceki soruda sözü edilen hastanın tanısını kesinleştirmek için en e, uygun yöntem ultrasonografi. Safra kesesi infundibulum kısmına yerleşen bir taşın ciddi perikolesistik enflamasyon sonucu tıkanma sarılığına yol açmasına Mirizzi sendromu adı verilir. Aşağıdakilerden hangisi taşsız kolesistit tanısı için önemli bir risk faktörüdür? Bağışıklık sisteminin kırılması, diyabet. Safra taşı ileusunun intestinal obstrüksiyona en sık yol açtığı yer terminal ileum. Akut akalküloz kolesistit ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Akut kolesistlerin yüzde beş onunu oluşturur, doğru. Genellikle yaşlı ve debil hastalarda izlenir, doğru. Tanıda ultrason kullanılır, doğru. Tanıda şüphede kalınan vakalarda perkütan kolesistomi, kolesistostomi hem tanısal hem terapötik değeri vardır, doğru. Yanlış olan taşlı kolesiste göre komplikasyon gelişme yüzdesi daha düşüktür. Yanlış, daha yüksektir. Ana safra yolunun distal kısmında tümöral bir nedene bağlı tıkanma sarılığı olan bir hasta safra kesesinde ele gelmesine Courvoisier bulgusu adı verilir. Tipiktir pankreas baş kısmının tümöründe. Sarılıklı bir hasta serumda total bilirubin dört nokta dört, direkt bilirubin üç. Bu hasta tanı koymada en az yararlı olan tetkik ultrasonografi, P T K, M R, E R C P kullanılır. Çölyak anjiyografisi kullanılmaz. Kronik tekrarlayan sarılık nedeniyle başvuran bir hastada bilirubin ürü ve hiperbilirubinemi saptanıyor. Karaciğer iğne aspirasyon biyopsi alınan örnekte mikroskopik olarak koyu yeşil renkte değerlendiriliyor. Hemen buradan daha ileri e, şeyleri okumadan en olası tanı bu renkli e, biyopsi materyali Dubin-Johnson sendromunu bize düşündürtmelidir. Charcot triadı ağrı, sarılık ve ateş üçlüsü akut kolanjittir.
Herhangi bir nedenle yapılan tüm karın içi organ incelemeleri sırasında en sık rastlanan karaciğerde yer kaplayan oluşum karaciğer hemanjiyomlarıdır. Otopsi serilerinde insanların yüzde onunda hemanjiyom vardır. Tomografi ve makroskopik incelemede santral fibröz skar görüntüsü karakteristik olarak benin karaciğer tümörlerinden fokal nodüler hiperplazide görülür. Etiyopatogenezde oral kontraseptif kullanımının da rol oynadığı karaciğer tümörleri adenomlardır. Hepatit B enfeksiyonuna ikinci karaciğer sirozuyla izlenen altmış sekiz yaşındaki bir hastada karaciğer sağ lobda kitle ve kanda yüksek A F P düzeyi saptanıyor. Çok kolay bir soru. En olası tanı hepatoselüler karsinom. on yıldır hepatit C'ye bağlı karaciğer sirozu nedeniyle takip edilen altmış yaşındaki erkek hastanın karaciğerinde dört santim bir kitle hepatoselüler karsinom. Yanı sıra akciğerinde de iki santim metastaz var. iki ay önce özofagus kanaması ve bant ligasyonu yapılıyor. Bir ay önce peritonit geçiriyor. Sık sık ensefalopati var. Tedavi dirençli asit, TIPS yapılmış ama durumunu düzeltmek için hastaya karaciğer nakli düşünülüyor. Bir kontraindikasyon var. Nedir o? Hastanın akciğerinde iki santim metastazı var.